Kestirimci Bakım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vibrasyon ölçümünde gelen hat frekansı incelemesine devam edeceğiz. Bir önceki videolarımda hat frekansı gelen motorda mil akımını anlatmıştım. Şimdi hat frekansı gelen bir motorun farklı bir elektriksel sorununa bakacağız. Sizlerin de gördüğü gibi motorumuzun vibrasyon ölçümünde 2 çarpı hat frekansı yani 6000 CPM'de sinyaller alıyoruz. Dairesel dalga formuna baktığımızda motorumuz devrinden dolayı 4 kutuplu olup burada da kutup sinyalleri vermiştir. Genellikle değerler küçük olduğundan es geçilen bu sorun bize aslında sorunun motor tarafında değil elektrik bağlantı kablolarına bakmamızı işaret eder. Burada ilk bakacağımız yer şalter kısmıdır. Şalter tarafındaki 3 faz kontrol edilir. Gevşeklik aranır. Şalter tarafını termal kamera ile yaptığımız inceleme sonucunda orta fazında ısınma olduğu görülmüştür. Duruşta orta fazda gevşeklik olduğu görülüp sıkma işleminden sonra sorun çözülmüştür. Sizlerden güzel dönüşler alıyorum. Soru ve destekleriniz için teşekkür ederim. Unutmayalım ki bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.